Erdoğan Kütahya'da yine kükremiş. Kime kükremiş? Muhalefete. Neden kükremiş? Emekliye seyyanen zam isteyen muhalefet emeklileri tahrik ediyor demiş. Emekliye 10 bin lira az biliyoruz ama ne yapalım? Bütçe bu demiş. 7 bin lira zam yapmak bütçeye büyük yük getirir demiş. Anlayacağınız Erdoğan emekliye yine sürün demiş. Verdiğim sadakayla günü zamanı doldur. Ölmeden yaşadığına sevin demiş. Sayın Erdoğan, bütçeye yük getiren arıyorsan günlük 3,5 milyon harcadığın sarayına bak. Sayın Erdoğan, bütçeye yük arıyorsan lüks Mercedeslerle, makam araçlarıyla ve sadece kendin bir ile gittiğinde 45 araçlık konvoyuna bak. Sayın Erdoğan, bütçeye yük arıyorsan sarayında 5 maaş, 10 maaş verdiklerine bak. Sayın Erdoğan, bütçeye yük arıyorsan devleti talan eden, soygun, vurgun düzeni kuranlara bak. Sayın Erdoğan, bütçeye yük arıyorsan vergi borcunu sildiğin beşli çeteye ve her vilayetteki beşli çeteye bak. Sayın Erdoğan, bütçeye yük arıyorsan İliç'teki maden ocağının 9 cana sebep olan maden ocağının sildiğin vergi borcuna bak. Sayın Erdoğan, bütçeye yük olan emekliler değil, bütçeye yük olan saray ve senin çevrendir. Emekliler, size sesleniyorum. Bu Recep Tayyip Erdoğan'a hangi partiden olursa olsun 31 Mart'ta bir ders vermez isek bu Recep Tayyip Erdoğan sizi ezmeye, milleti bunaltmaya, açlığa, yokluğa mahkum etmeye devam edecek. Sayın Erdoğan, hangi verdiğin sözü yerine getirdin? Sen değil miydin en düşük memur maaşı 22 bin lira, 8 bin lirada seyyanen zam verilecek? Aynı şekilde memur emeklisine de uygulanacak olan sen değil miydin? Yazıklar olsun. Adaletiniz batsın. Bu emekli size 31 Mart'ta ders vermezse bu emekliye de söyleyecek bir sözümüz kalmamıştır. İnşallah emekliler, kademe bekleyenler, staj çıraklık mağdurları, Bağkur tescil mağdurları, mülakatı kaldıracağım dediğin gençler, öldürülen kadınlar, esnafımız, çiftçimiz, köylümüz 31 Mart'tan senden hesap sorar.